Selam millet, nasılsınız? Yeni bir video çekiyoruz hep beraber. Burada 100 kişiyiz. Şaka yapıyorum. Her girdiğimde başka bir gariplikle sizi karşılıyorum ama yapacak bir şey yok. Bu videonun konusu başlıkta da okuyacaksınız muhtemelen. Yani umarım okuyarak tıklarsınız. Maskeleme. Yani ne işimize yarayacak ki bu maskeleme deyip gelen bir sürü kişi vardır muhtemelen. Ama Photoshop ya da herhangi bir program, After Effects, Premiere, hangisini seçerseniz seçin. Tüm programlar dahil buna. Maskelemek çok çok önemlidir. Maskeleyemiyorsanız aslında programı zar zor kullanırsınız. Yani eliniz ayağınız olmaz program. Daha çok uzaktan baktığınız böyle özlemli. Arada işte bir şeyleri yapıp yapıp sonra bu olmadı ya niye olmadı gibi şeyleri kafaya taktığınız bir uğraşınız olur. Her neyse, direkt fotoğrafı atarak başlattım videoyu. Bunu tekrar atarak üst üste binsinler. Ben orada akıllı nesne üzerinden dönüştürmeyi tercih ediyorum. Şimdi yeni nesil şöyle şeyler çıktı. Ben direkt konuya girdim. Neyse, hepiniz yakalamışsınızdır muhtemelen. Yeni nesil çıkan şey şu akıllı ev teknolojilerinde. Bu da eklendi. Şunun adını unuttum. Object Selection. Mükemmel tool. Şimdi bunu seçiyoruz şöyle. Bakın ne kadar güzel seçti, görüyor musunuz? Her tarafı mis gibi. Şimdi gördüğünüz gibi düzgün seçmedi. Bunu istedikleri kadar geliştirsinler. Yapay zeka bir insan kadar zeki muhtemelen insanlık yok olduktan sonra. Bu yanlış seçecek. Her seferinde yanlış seçecektir. Bizim doğru seçebiliyor olmamız lazım. Burada Ctrl D'ye basıp seçimden çıktım. Seçimler şuradaki 3 tane ile yapılıyor. Yani birisi quick'ler, yani hızlıca şurada bak şunlar var ya, şunları seç dediğimiz tool'lar. Ctrl D ile basıp yine çıktım. Bunu birkaç kere tekrarlayacağım. Aklınıza kalsın. Bu da şöyle işte renk seçiyor. Sen griyi bulduğun yerde seç. Bunun bir de ayarları var. Siz mesela sadece gri seçiyorsunuz ama her yerdeki griyi seçme. Yani mesela beyaz yeri de beyazdan sonrasını seçme gibi bir seçenek diyeyim. Şunlardan basarak işte dahil olan her yeri seç gibi bir şey yapabiliyorsunuz. Mesela gördüğünüz gibi olmadı. Neyse, bunu daha sonra bir örnekle gösteririm.
Bu kısımda ses biraz bozuk gelecek. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi edit yaparken fark ettim. Bunu bahsetmemişim. Buraya birkaç parça oluşturdum. Onları şu şekilde oluşturdum. İşte daire attım. Şey verdim. Degrade verdim. Bazılarına sadece fill verdim. Bu şekilde duruyorlar. Ya bunu yapmanıza gerek yok. Sadece ben ayrımı anlayın diye yapıyorum bunu. Burada Magic Tool var. Onunla mesela sadece birine tıkladım. Ama hepsini seçti. Tüm beyaz gördüğü yerleri seçti. Ctrl D'ye basıyorum. Seçimden çıkıyorum. Şu yukarıda bir tane artı işareti var. Bir karenin dibinde sağında. Ona bastığınız zaman sadece onun çevresinde, yani o sahne içerisinde bağlı olan şeyleri seçecek. Mesela buraya tıkladım, bu kadarını seçecek. Başka bir kısma geçmeyecek ya da diğerlerini seçmeyecek. Bunu da eklemiş olayım.
Bizim yapacağımız, yani yapabileceğimiz çok şey var. Lasso ile seçebiliriz. Bunu yapmak ne kadar zor olsa da Lasso ile seçim gerçekleştirebiliriz. Temiz bir çıktı alamayız ama yine de yapar mıyız? Yaparız. Burada olabildiğince yaklaştırıyorum. Eğer grafik tabletiniz varsa seçimi şu şekilde yapın. Ve seçimi yaparken de yine hepinizin aklında bulunsun.
Background'u aynı tutmayın, gözünüzü seveyim. Şuraya bir tane solid atın, kırmızı olsun, cırtlak böyle en kırmızı şey. Siz burada yaptınız ya seçiminizi. Şöyle. Şunun maskesini sileceğiz tabii ki. Göstersin size yani nereyi maskelediniz. Bu arada ben maskeleme yaptım ama size söylemedim. Olur öyle şeyler. Hayat. Seçimimizi yaptık. Ondan sonra neyin üzerinde maskeleme yapacaksak onu seçiyoruz. Katmanlar panelinde bulunan şu tool, yani kare içerisindeki daireyi seçiyoruz. Bu bunu maskeliyor. Elbette ki hiçbir şey değişmedi. Çünkü bizler yaparken aklımızı çok fazla kullanmadık. Şimdi kullanalım ve bunun arkasına bir tane solid color atalım. Bu da maskeleme tool'unun yanındaki yarım aydan yapabilirsiniz. Ona tıklıyorsunuz. Solid color diyorsunuz. Sonra da en cırtlak kırmızıyı seçip enter'lıyorsunuz. Neden bunu kırmızı yaptım? Neden en cırtlağını yaptım? Amacımız bizim net görmek. Yani bir tane mesela brush'a geldim. Brush'larda şeyden bahsetmem gerekiyor bunun için. Maskeden. Maskeyi seçtim, tıkladım. Maskenin amacı şu. Beyaz ve siyah var. Karanlık ve iyilik. Şimdi iyilik, beyaz olan kısım ışık gibi düşünün. Işık gelen yerleri biz görürüz. Buralara ışık geldi, biz görüyoruz. Ama karanlıkta kalırsa, yani ışık almazsa biz oraları görmeyiz. Bu şekilde düşünebilirsiniz katmanları. Yani maskeleri. Ve bunu yaparken eğer ki şöyle küçük küçük bir yere dokunduysanız, birkaç yere, bu arada beyaz, bunları görmeniz bazen çok zor olabilir. Ki bak gördüm. Birini buldum. Buralara dokunmuş olabilirsiniz. Bunları fark ettirip sizi aa bunun içinde acaba böyle yerler mi var deyip siyaha alıp, yani daha doğrusu beyaza alıp buraları böyle şöyle şöyle temizlemenizi söyler, uyarır. Bunlar önemli. Yani hatalarınızı net görebilmeniz için bu çok önemliydi. Burada başka seçeneklerde ne var? Poligonal lasso var. Bununla da yapabilirsiniz ama bu da yine gördüğünüz gibi yaparken kırık kırık attırıyor bize. Gerçekten zor işler. Buradaki meseleyi de toparlamamız gerekecek. Fırçayı küçültüp eğer tabletiniz varsa şöyle çat çat temiz temiz geçebilirsiniz. Grafik tabletinizle gerçekten çok güzel işler çıkartabilirsiniz. Rahat oluyor en azından, yani çok güzelliğin grafik tabletle pek bir alakası olmasa da. Bunu ama daha profesyonel yapmak istiyorsanız grafik tablete de ihtiyacınız yok. Herhangi bir şeye de ihtiyacınız yok ve bu videoda pen tool nasıl kullanılır onu da öğrenmiş olacaksınız. Maskemiz var zaten, ancak ben bu maskeyi kaldıracağım. Hiç ihtiyacım yok şu an. Pen tool ile olabildiğince köşelere fırlıyorum ve seçimlerimi yapıyorum. Ben bu arada akıp gidiyorum ama sizler muhtemelen bu kadar hızlı gidemeyeceksiniz. Bunun birkaç nedeni var. Birincisi şu, Ctrl K'ya bastım. Bu edit kısmına Preferences'a gelmenizi sağlar. Yani Preferences genel ayarlar. Buraya gelirsiniz. Burada şu ikisini açabilirsiniz. Ayrıca Tool seçeneğinde de Overscroll'u seçmiş olun. Bu sizin sayfayı sağa sola atabilmenizi sağlayacak. Ve sayfayı sağa sola atabilmek için de Space'e basılı tutun ve normal sol tuşla tıklayarak istediğiniz tarafa çekin. Bunu grafik tabletle yapmak yine keyifli. Grafik tablete dair herhangi bir sponsorluk almadım. Her neyse, buradan tıklaya tıklaya devam ediyoruz. Benim amacım köşeler. Köşeler, köşeler diye şarkı yapalım.
Tıkladım ve tamamladım görevimi. Buraya kadar tamam, ancak olabildiğince bizim detayları arttırabiliyor olmamız lazım. Bir tane nokta koydum. Herhangi bir yere tıkladığınızda bu çizgi üzerine zaten artı işaretini görüyorsunuz. Nokta bırakacaktır o. Kontrole basılı tutup böyle kenara doğru çekerseniz bu burayı yuvarlayacak. Şunun da yuvarlanmasını istiyorum. Düz kalmasın. Neden düz kalsın oradaki? Alta basılı tutuyorum. Böyle bir garip bir şekil çıkıyor. Yani altı olmayan bir pen çıkıyor. Kalem çıkıyor. Bunu bu şekilde tutarak ayarlayabilirim. İki uçtan ayrı ayrı tutarsanız bu sizin iki ucu birbirinden ayrı kontrol etmenizi sağlayacak. Kontrole basıp tutup çekiyorum bu arada. Şuradan yine ben şöyle ovalleştireceğim. Olabildiğince işçiliğimi düzgün yapmaya çalışıyorum. Şurada benim kontrolümde olmayan bir yamukluk var. Bunu yapacağımız bir şey yok. Alacağız. Daha sonra beyaz ekleyip, yani bir efekt ekleyip burayı beyaz yapacağız. Düz olması lazım çünkü bir kupanın. Küpa. Genel hatlarımızı koyduktan sonra sağa sola çekerek bunları ayrı ayrı oynatabiliriz. Şunu da yuvarlamam gerekiyor gördüğünüz üzere. Şuraya girmesi lazım çünkü. Küpanın altı daha oval. Şunu bir kaldıracağım şuradaki noktayı da bakalım nasıl olacak. Ha, good. Güzel. Nice. Şimdi aynı şeyi buraya da yapalım. Ben direkt şuradan tutup alta basıyorum. Ovalleştiriyorum. Alta basılı tutuyorum bu arada. Yani bir önceki videomda salağı anlatır gibi anlat diyen bir arkadaş vardı. Ne kadar salağı anlatıyor gibi anlatırım bilmiyorum. Yani bu bir şey değil tabii ki, hakaret değil. Anladınız siz oldu. Yani hiçbir şey bilmeyen birini anlatıyor gibi anlat. Derdimiz bu. Buradaki noktayı seçtik, koyduk. Evet, oturttuk ve devam ediyoruz yolumuza. Arada bir şöyle uzaklaşın ki şeyi görelim. Yani hatlar nereden geçiyor? Yani çizginin takibini yapabiliyor olalım.
Olabildiğince kendi kırılma noktalarını esas alırsanız çok daha rahat edersiniz. Güzel gidiyoruz. Burada her dediğim tuşa tek tek basıyorsunuz. Yani basılı tutuyorsunuz her seçimde. Kontrole basılı tutuyorsunuz. Ondan sonra alta basılı tutuyorsunuz. Mesela biraz önce alta basılı tuttum. Şimdi kontrole basılı tutup seçim yapıyorum. Ondan sonra kontrole basmıyorum. Hiçbir şeye basmıyorum. Sadece mouse'la şu çizginin üstüne gelip tıklıyorum. Bu da bana bir nokta daha veriyor ve bu noktayı bu şekilde buraya ekliyorum. Olabildiğince az nokta her zaman güzeldir ama nokta eklemeniz gerekiyorsa da bundan kaçınmamanız gerekiyor. Bu arada elim space'e basıyor, kontrole basıyor, alta basıyor. Bu yüzden dik oturmanız ve sol elinizin sürekli kontrol shift alt kombinasyonunda durması lazım. Aklınızda bulunsun. Şurada bir yamukluk görmüyoruz değil mi ya? Gölgeden kaynaklı bir yamukluk var gibi görünüyor ama her neyse şu an için yok deyip devam edeceğim. Sonra içeriye geliyorum. İçeriye de birkaç tane nokta bıraktıktan sonra hemen orayı terk edeceğim. Noktalarımı bıraktım. Bu arada hiç nokta atmadan arayı da yumuşatabilirsiniz. Yani şöyle alta basılı tutup normalde oluyordu en azından ama şu an neyse bu Illustrator'da oluyor olabilir. Burada nokta atmadan yumuşatamıyormuşuz. Bana sürpriz oldu, inanamıyorum. Burada bir yanlışlık yaptım. Aslında şunu koymadan önce şunu yuvarlamam lazımdı.
Bu sayede benim dairemin ne kadar döndüğünü görebileceğim. Bakın tertemiz geldi zaten. Benim çok bir uğraşmama gerek kalmadı ama diğer türlü biraz önce yaptığım gibi yaptığım zaman daha çok uğraşmam gerekecek. Boştan yere orada noktalarla tek tek uğraşacağım. Aslında bu pen tool kullanımının da önemi burada. Yani benim gösterdiğim şekilde kullanmanın önemi burada. Büyük resmi kaçırıyorsun. Sonra kırılmalar çok fazla oluyor. Sıkıntılar çok fazla oluyor. O yüzden olabildiğince geniş çerçevede daha az noktayla bir işi bitirmek her zaman en güzeli. Yani animasyon yaparken de biz Toon Boom'da olabildiğince az çizgiyle çalışmayı tercih ediyoruz. Yani az noktayla. Güzel. Şimdi biz bunları seçtik, yaptık ama şöyle bir sorun var. Bunlar gökyüzünde duruyor. Gerçekten Photoshop'un en anlamadığım kısmı burasıydı. Yani neden bunu ayrı bir katman olarak vermiyor? Hala düşünüyorum ama bunun şimdilik bu konuyla bir ilgisi yok. Katmanlar panelinde Paths diye bir yol olan Paths. Bu Path diye bir seçenek çıkacak. Ben oraya bak bardak çizmişim. Biraz önce yaptığım tüm noktalar falan buraya geliyor. Bu ekstra bir şey çizdiğimde yine alacak oraya. Şuralara bir yere alır. Gördünüz mü? Aldı. Burada bu yoksa Windows paneline gelip Path'i aktif hale getirirseniz bu görünecektir. Daha sonra bunu seçiyorsunuz. Altta şöyle nokta nokta bir daire var. Bunu seçiyorsunuz. Bu da sizin yaptığınız maskelemeyi gösteriyor. Bir hata var mı diye şöyle bir kontrol edin. Yani şurada bence bir kırılma var. Buradaki kırılmayı maskelemeden önce görmeniz ve gidermeniz çok iyi olur. Diğer türlü çünkü yaptıktan sonra tekrar Lasso Tool gibi tool'ları alıp düzenlemeye çalışırsanız bunun hiç gereği yok. Ctrl Z yaparsanız geri gelecektir. Sonra Ctrl'e basıp tıklıyorsunuz. Şurada ne var? Fazladan bir noktamız mı var? Onu bir silmeye çalışayım. Bakalım düzeldi mi? Düzeldi gibi duruyor aslında. Şu ne? Şurası bozuk. Hemen onu düzeltelim. Şunu biraz aşağı doğru açacağım. Şurada zaten iki tane var. Buradan fazlasına gerek yok. Hala biraz düz gibi. Şöyle biraz yamultacağım. Bu sefer olduğu gibi. Ne diyorsunuz? Seçimi gerçekleştiriyorum. Ctrl D'ye basayım. Hayır. Boşluğa tıklayacağım. Şimdi şöyle seçeceğim. Tamam. Ctrl D'ye bastığınızda seçimi kaldırdığı için yapacağımız bir şey olmuyor. Yani sıkıntı çıkartıyor. Ben bunu bir tane boş bir solide atamayı tercih ediyorum. Bir tane renk solidi açıyorum. Solid düz renk. Bunu bunun içine atıyorum ki şöyle gördüğünüz zaman hata var gibi duruyor. Ama bardak bardağa göre düzgün bence.
Bunu yapma amacım şu. Şimdi normal olduğunda biz bunu maskeleseydik şu şekilde bir görüntümüz olacaktı. Çok keskin, her tarafı çok keskin. Sıfıra sıfır kesilmiş, mükemmel kesilmiş bir bardak. Ama bizim amacımız bunu birazcık, yani çok çok az soft yapmak. Bunun kısa yolu da var ama kısa yolu gerçekten çok uzun. Bu yüzden bu tool'u seçip, ikinci tool'u seçip, selection tool'u seçip sağ tıklayıp feather verirseniz çok güzel olur. Mesela burada 1 ya da 2 vermeyin. En az 3 verin. 3 verelim. Hafif bir yumuşaklık verecek. Böyle bir kıvamında olacak diyeyim ben size. Şöyle göstereyim. Normal halinde göstereyim ki siz anlayın aradaki farkı. Şöyle görün. Şöyle görün. Küçük bir yumuşaklık veriyorsunuz. Bu sayede bu her tarafa uygulanabilir oluyor bu görsel, bu resim. Burada alt tarafın işte koyuluğunu kaldırmak istiyorsanız bunun içinde Hue and Saturation ekleyebilirsiniz. Bu şöyle beyaz eklersiniz. Mesela beyazı abarttınız abarttınız. Bunu da şunun içine hapsettiniz. Hue and Saturation açtınız. Alta basılı tuttunuz. Ayarları girdiniz. Alta basılı tuttuğunuz katmanlarda Hue and Saturation olduğu katmanın hemen böyle altına, iki katman arasına. Bunu bunun içine hapset demek. Buradan yapmak istemiyorsanız bu Properties panelinde zaten şurada kare bir şey görünecek. Bunu yapma amacım da şu. Saturation katmanının maskesine geliyorum. Ctrl I diyorum. Tersine çeviriyorum. Brush'ı alıyorum. Sonra şöyle brush'ımı biraz büyüteceğim ve daha soft bir brush seçeceğim. Ne kadar soft o kadar iyi. Böyle böyle sürüyorum, hiçbir şey olmuyor. Çünkü gördüğünüz gibi karanlık hala. Işık vermemiz lazım buna. Beyaz alıyorum. Ve diyorum ki şu altları, bu çok fazla olmuş ama biz yapalım. O ne kadar kabul ederse artık. Bunu hafif düşüreceğim ve opasitesini de epey düşüreyim. Şöyle şuraya süreyim. Opasitesini birazcık daha düşürüp X yapıp şeye de getirebilirim. Yani tekrar getirmeyi de sağlayabilirim. Bu ne işimize yaradı? Şu şekilde çok daha yumuşak bir kupamız oldu. Küpa. Şuraya da birazcık dalmışız sanırım. Onu da temizlersek güzel olacak. Evet, bunu farklı farklı şeyler için de yapabilirsiniz. Siyahı nasıl yok ederiz? Yani saturation'da yine rengi biraz sarılaştırabiliriz. Kulba dikkat etmenizi istiyorum daha çok. Canlandırabiliriz ve siyahı birazcık daha kırabiliriz aslında. Feather mı ne deniyordu buna? Faded mı deniyordu? Sharpen deniyordu. Şimdi yine aynı şeyi yapıyoruz. Saturation'ın maskesine geliyoruz. Ctrl i'ye basıyoruz. Burada bizim istediğimiz yerler neresiyse brush'ı seçiyoruz. Siyah olmadığına dikkat ediyoruz. Beyaza geliyoruz. Sonra böyle buralara A, X'e basmayı unuttum. B'ye basıyorum. Buralara böyle yavaş yavaş süre süre renk veriyoruz.
Şöyle farkını görebilirsiniz. Bu çok koyu siyah olduğu için bunu çözemeyiz. Yani ekstra ne yapmanız gerekir? Siyahları seçebilirsiniz. Siyahları seçtikten sonra renk değiştirebilirsiniz. Yani daha koyu bir sarı elde edebilirsiniz. Şöyle yapalım, ben küçük bir deneme yapayım. Şu tarz bir koyuluk benim için yeterli. Sadece siyahlara etki ettiği zaman tamamdır. Şurada siyahlara etki ettiğini görüyorsunuzdur umarım. Tabi normal şeye de etki etti ama şimdi birazcık daha kurcalarsak bulabilir miyiz? Yok, Light'ın ancak etki ediyor. Yine tersini çevirip gerçekten şu program beni çıldırtmak için tasarlanmış. Şurayı seçiyorsun, oradan sonra geri dönemiyorsun. Maskeyi seçtim, Ctrl i'ye bastım, tersine çevirdim. Brush'ı alıp şu aralara gördüğünüz gibi fazla fazla renk atıyorum ama bu çok açık olmuş. Şöyle birazcık daha koyu bir renk seçilebilir. Yani tabi basitçe bu. Sizin hızlıca vermeniz gereken bir iş vardır. Onu bu şekilde gönderebilirsiniz. Tabi bu kontrastı bayağı öldürdü. Bu yüzden şu tarz bir şey daha uygun olur. Hayırlı olsun. Tertemiz bir bardağınız oldu ve bunu hepsini seçip birincisine tıklıyorsunuz. Shift'i basılı tutuyorsunuz. Maskelediğiniz objeye kadar seçiyorsunuz. Sonra kontrole basılı tutuyorsunuz ve G'ye basıyorsunuz. Bu da bunları gruplar. Kırmızıyı kaldırırsanız bu şekilde görünecek. Bunun arkasına bir şey bulalım. Mutfak bulalım. Mutfağa koyalım bakalım nasıl duracak. Mutfağı buldum. Geldim hemen. Burada bir de şey yapalım. Şunların hepsini şeye sabitleyelim. Bizim katmanımıza sabitleyelim ki küçültüp büyüttüğümüzde şey olmasın. Diğerlerinin ayarları kaymasın. Hepsini seçtikten sonra şu zincir işareti var. Onunla yapabilirsiniz. Zincirle bağlayabilirsiniz her şeyi birbirine. Seçtim. Şöyle ufalttım. Çok büyük bir küpa. Birazcık daha küpayı küçültebiliriz. Bu arada bunu ayarlamadım. Baya güzel denk geldi. Yani renk olarak da epey uyumlu. Bu arada bunları akıllı nesneye dönüştürebilirsiniz. Şuradaki seçim kısmı daha küçülsün diye. Yani bunun boyutlarını insin diye. Ben gölge olarak ayarlayacağımı seçtim, küçülttüm. Tıklıyorum. Sağ tıklıyorum. Vertical olarak çevirdim. Çok hızlı ilerledim. Bu yüzden tekrar alıyorum. Bir tane kopyaladım. Sağ tıkladım.
Convert Smart Object dedim. Şurada yazıyor. Convert to Smart Object. Tamam, onu yaptıktan sonra bu şekilde oldu. Sonra seçime tıkladım. Daha sonra sağ tıkladım. Flip Vertical yaptım. Yani yukarıdan aşağıya dönmesini istedim. Horizontal sağdan sola. Artık nasıl okunuyorsa iyice battık zaten. Battı balık yan gider. Vertical yaptım. Tersine döndü. Hemen onu alıp şöyle aşağıya taşıyacağım. Çok güzel. Sonra buradan biraz opasitesini düşüreceğim. İşte maskelemenin faydalarından birisi daha. Siz bunu siliyor olacaktınız şimdi. Maskelemeyi öğrenmemiş olsaydınız. Buna bir tane maske atacağım. Boş maske atabiliyorsunuz bu arada. İlla bir seçim yapmanız gerekmiyor. Aşağıda bunun biraz önce söylediğim kare içerisindeki daireye tıklarsanız boş maske atar. Brush'ınızı seçersiniz. Beyaz değil siyah yaparsınız. Hafif bunun boyutlarını büyütürseniz daha güzel, daha yumuşak şeyler alırsınız. Oh, çok fazla yumuşak. Üf. Çok fazla. Tamam, bu daha iyi. X yapacağım çünkü şunu hafif opasitesini düşürüp birazcık hissettirmek istiyorum. Çünkü şurada fazlasıyla hissedilmiş. Gördüğünüz gibi işte yani yapabiliyoruz aslında. Tam tonlarını da eşitlemiş gibi bir şey olduk. Bunu dediğim gibi bilinçli ayarlamadım ama görsel olarak gerçekten güzel bir uyuşma sağladıklarını düşünüyorum. Neyimiz vardı bizim? Mesela bunu kaldırdığımız zaman gördüğünüz gibi epey bir uyuşmada sıkıntı yaşıyoruz. Hatta şöyle de yapabiliriz. Mesela daha koyu olmasını istiyorsak şöyle ayar çekmiş olabiliriz. Ama bunu yaptığımızda gölgede bu olmayacak. Biraz önce onu maskelediğimiz için bu ayar ona geçmeyecek. Bunu gidip buradaki maskeye girip, yani şeye girip, akıllı nesneye girip içerisinden geleceğiz. Şuradan 53'tü. 53 yapmamız lazım burayı. 100 mü? Kaç şeye bastım ben? 53 yapmamız lazım. Bunu da kapatırken tamam dersek oradaki gölgede daha koyu olmuş olacak. Yes, tam olarak budur istediğimiz şey. Bunu daha uygun bir konuma ekleyerek, yani sağda böyle köşede bir yerde durduğu için biraz daha şey olabilir. Ne denir ona? Sahte olduğu anlaşılabilir ama biraz daha göbeğe, birazcık daha o kompozisyona dahil ettiğimiz zaman muhtemelen anlaşılmayacaktır. No. Aslında ışık o taraftan geliyor. Ama bir yandan da bu taraftan yok, bu taraftan yok. Tamam. Işık o taraftan geldiği için ne kadar çirkin dursa da şu an için şöyle yapılabilir. Ama gerçekten çirkin duruyor. Neyse, böyle kalsın. Işığın yönü kaynaklı küçük bir uyuşmazlık yaşamışız. Ama dediğim gibi çok sorun değil. Bence yeterince güzel bir şop oldu. Yani biz maskeleme diye çıktık yola. Şopladık da. Şoplayıp çıktık işin içinden. Haydi hayırlısı bakalım. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.